Necdet KARALI ben. Remax Pasha Kuşadası gayrimenkul danışmanıyım. Ee, şimdi çalıştığım bölgelerden bir portföyümü size sunmak istiyorum. Yeni satışa sunduğumuz portföyümüz hemen arka tarafındaki e, Deniztepe sitesi burası. E, bilmeyenler için hakikaten tepe dediği gibi yüksek bir konumda yer alıyor burası. E, satılık, satışta olan e, dubleks, e, ters dubleksimiz, dairemiz hemen köşe konumda oluyor. Merhabalar, Necdet KARALI ben. Kuşadası Remax Pasha'dan gayrimenkul danışmanınız. Bugün size e, bir başka portföyümü tanıtacağım. Kuşadası Kadınlar Denizi Mahallesi'nde olan bu portföyüm e, özelliklerini birazdan inceleyeceğiz. En azından denize mesafesini burada görmenizi istiyorum. Denize mesafemiz e, yaklaşık şurası hemen Kadınlar Denizi, e, şurası hemen göstereyim. Hemen şu şekilde. Şurası hemen Kadınlar Denizi plajının olduğu yer ve karşı tarafta e, yine diğer e, çok eski sitelerden Seçkin sitesi, Güneş sitesi ve Huzur sitesi burada yer alıyor. Ve Güneş sitesinin devamı burası. Tabii birinci Güneş ve birinci Huzur olarak devam ediyor. Ee, ve burada bir alanımız var. Buradan şimdi hemen yeşil alan içerisinden geçiyorum. Ve birazdan size portföyümüzü detaylarını anlatacağım. Gelin beraber inceleyelim şimdi. Burası yolun hemen ana girişimiz sitenin şurada. Sitenin girişi. Burada araç park yerlerimiz var. Hatta motosikletler için de karşıda bir kapalı alan yapılmış. Ee, konumuzu biraz daha net e, anlayabilmeniz için şöyle yapayım. Ben biraz şuradan bir görüntü aktarayım size. Şurada Huzur sitesi, yine bir satışlık, satılık portföyümüz daha var orada. bir ve iki bir portföyümüz var. Ee, burası Huzur sitesi, birinci Huzur sitesi ve yeni e, buradan hemen içeriye geçtiğimizde şöyle Girdiğimizde sitenin burada, buradakiler, e, burası hemen ters dubleks. Üstte de bir dubleks daha var. Site bakımlı bir site. Şöyle aktarayım ben size. Burada siteye ait olan bir şu alan her dairenin, yani dubleks dairenin bahçe katının kendisine ait olan bir yer. Buradan bir deniz havasını rahatlıkla e, hatta deniz manzarasını buradan izleyebilirsiniz. E, şöyle girdiğimizde hemen içeriye girelim, inceleyelim evimizin detaylarını. Evimiz çok bakımlı. Hiç masraf yok. Elektrik ve su tesisatı komple bakıma yapılmış, değişmiş komple. Site girdiğimizde hemen sağ tarafta bir mutfağımız Lina dekordan yapılmış. Şu şekilde aydınlık, ferah ve buraya özel yapılmış. Buradan manzaramız şu şekilde kısmen göstereyim. Evlerimiz burada. Ter, tertemiz. Şurada çiftli dolap sığabilecek bir alanımız oluşturulmuş. Ee, ve burada dediğim gibi geniş özel yapılmış bir hayli kullanışlı. Böyle bu şekilde geniş çekmeceler yapılmış. Ankastremiz var. Mutfağımız bu şekilde bakımlı dediğim gibi. Bunlar tabi bu eşyaların çoğu e, yazın bahçeye çıkarılıyor ve dinlenme alanında çıkarılıyor. Ve buradan sırasıyla geçelim. Burası banyomuz, hemen sağ tarafta duşakabinimiz var. Banyomuz. Bakımlı, hiçbir yukarıdan tavanda hiçbir nem, rutubet, hiçbir şey yok. Amerikan panel kapılar. Ve buradan da diğer hemen sağ tarafta bir odamız var. Bu odanın içerisinde dediğiniz gibi, gördüğünüz gibi bakımlı. Buradan bir penceremiz hemen bahçe kısmına bakan bölümde. Bahçeye bakan kısımda. Çok bakımlı dediğim gibi çiçek, ferah çiçekli. Çok peyzajın çok düzgün olduğu bir site burası. Ee, klimamız yine klima tesisatlarını döşenmiş. Tekrar burada dolabımız çok geniş, bir hayli kullanışlı. Ve yine devam ettiğimizde bir oda dediğim gibi. Yine buradan bir girişimiz var. Diğer taraftan da bir girişimiz var. Şu alanda. Öncelikle alt kata bir bakalım. Hemen burada diğer, yani burada ilave olarak yapılan bir kısım şey var. Ee, Tuvalet yapılmış buraya ekstradan ilaveten. Burada bir çamaşır makinesinin sığabileceği bir alan oluşturulmuş kiler kısmında. Bir alanımız var. Ve hemen sağ tarafta bir odamız daha ve penceresi yine bahçe kısmına açılıyor. Böyle bir iki yatak sığabilecek büyüklükte bir, hatta dolabımız, gardırobumuz bir hayli büyük sığmış durumda. Buraya geçtik. Daha sonra diğer bir odamız var alt katta. Odamızda yine iki yatak sığabiliyor buraya. Geniş, ferah. Buradan bahçeye açılan havuz tarafına bakan kısımda. Bu odada bir hayli geniş ve bakımlı bir daire burası. Salıncaklar tabii ki dışarıya kuruluyor daha sonra. Böyle şimdilik içeriye alındı. Yazın rahat kullanışlı oluyor. Hemen üst katı geçtiğimizde üst katta da buradan merdivenler gördüğünüz gibi bakımlı. Sürgülü kapımız bu şekilde. Bunu da göstereyim ben size. Sürgülü bir kapı yapılmış buraya. Ve buradan devam ettiğimizde şuradan üst kata ters dubleks burası. Bir bahçe katı ters dubleksimiz. Salon bir hayli geniş. Gördüğünüz gibi bayağı bir eşya sığıyor. Buradan salon kısmı hemen Burası evimizin konumu. Yani denize mesafemizi az çok tespit edersiniz diye. Burası Deniztepe sitesi olarak geçiyor. Konutumuz hemen satışta olan evimiz hemen burada. Buradan girişimiz. Evimizin giriş bölümü buradan. Aracınızı park ettiğinizde hemen buraya park ettiğinizde hemen içeri girip bu şekilde girişimiz var. Ee, ve burası da sitemizin e, bahçe alanı. Yani burada kapıya diğer taraftan giriş bölümü sitenin. Siteye girişimizi yaptıktan sonra rahatlıkla burada evimize giriyoruz. İki taraftan girişimiz var. Ve hemen girişte burada bir mutfağımız var. Mutfağımız çok bakımlı, rahat. Gördüğünüz gibi aydınlatmaları çok ferah. Burada hemen bir banyomuz, duşakabinimiz ve burada da bir odamız var orta alanda. Evimizin giriş bölümü, klimalarımız mevcut. Burada merdivenler çok güzel aydınlatılmış. Böyle bir aydınlatma sistemi var. Kedi gözlerimiz var burada. Ve burada diğer odamız, yatak odamız var. Odamızın yine bahçeye açılan bir bölümü burada. Burası ters dubleks. Bir kat altı olduğu gibi yaklaşık bir oda. Havuza bakan kısmı burada. Mangalınızı rahatlıkla yapabilirsiniz. Ve dolabın, geniş bir dolabın sığabileceği bir şekilde büyüklükte. Odamız bir hayli geniş. Tabi bu yazlık malzemelerimizi daha sonra bahçe alanına alıp o şekilde kullanabilirsiniz. Gördüğünüz gibi çok bakımlı, temiz, ferah bir ev. Ve aydınlatmasını görüyorsunuz. Rahatlıkla güneş alıyor. Buradan hemen merdiven koridor bölümünden alt kat burası. Çıkarken burada odamızı zaten şu şekilde bir odamız var. İki yatak rahatlıkla sığabiliyor.
Burada diğer konutlarda, evlerde yok. Yani emsal olan Deniztepe'de ama çoğunda yok. Bunda böyle bir çamaşır makinesi sığdığı bölüm. Sığdırabilirsiniz. Tuvaletimiz var. Ve merdivenlerden çıktığımızda burada tutamakları hazır. Kromlardan yapılmış. Burada rahat bahçeye açılan bir kapının az önce girişini yaptığımız yerin dışında hemen üst kata çıkıyoruz buradan. Burada da ferah, geniş bir salonumuz var. Tavanlar karton piyerli, bakımlı. İçerisi aydınlık zaten görüyorsunuz. Buradan balkona açılan bir geniş bir salonda bir penceremiz var geniş. Ve burada da aynı zamanda otomatik çalışır durumda storumuz var. Yani elektrikli panjurumuz var. Bunda zaten otomatik çalışıyor. Şu şekilde. Burası da havuzumuz. Havuza mesafemiz ne kadar diye bakacak olursanız evimiz burası. Tekrar görüntü aktarayım ben size. Burada evimizin, salonumuzun genişliğini az çok kestirebilirsiniz. Ferah. Burada balkonda oturduğunuzda da rahatlıkla, keyifle havuz manzaramız var. Burada bahçe alanımız, peyzajı çok güzel yapılmış. Az önce dışarıdan da size gösterdiğim gibi e, girişimiz burası. Sitenin girişi. Ve buradan devam ettiğimizde de ne kadar mesafede olduğunu da az çok kestirmez için şöyle bir alan alalım, görüntü alalım, size aktaralım. Satışta olan mülkümüz hemen burada. Balkonda afişimizin olduğu. Sitemizi bu şekilde biraz gezelim havuz bölümünde. Geniş bir yeşil alanı var. Peyzajı düzgün yapılmış. Bu şekilde havuz şu anda kullanımda. Geniş, oldukça geniş bir havuzumuz var. Ve hemen havuz bölümündeyiz zaten. Şu anda. Burası Deniztepe sitesi ve satışta olan mülkümüz de hemen şurada, afişimizin olduğu yerde. Şurada gördüğünüz gibi şurası.
Mesafemiz de çok yakın. Hoşçakalın.